Kurban Bayramı öncesi trafik denetimlerini yerinde inceleyen Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak sürücülere uyarılarda bulundu.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Kurban Bayramı tatili öncesi şehir genelinde artırılan trafik denetimlerini yerinde inceledi.
Salim'den sonra gelin. Salim komiserden sonra gelin. Önce kolonya sonra çikolata. Önce kolonya sonra çikolata.
İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy ve İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Mücahit Avkıran'la birlikte Atatürk Bulvarı üzerinde gerçekleştirilen uygulamada görevli ekiplerle bir araya gelen Vali Şıldak sürücülerle sohbet ederek hayırlı yolculuklar diledi. Bugün süresince trafik yoğunluğunun artacağına dikkati çeken Vali Şıldak, kazaların önüne geçilmesi için hem vatandaşlara hem de sürücülere trafik kurallarına tam anlamıyla riayet etmeleri çağrısında bulundu.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bayramımız kutlu olsun. Çikolata buyurun. Trafik kurallarına uymamız için size böyle bir söylüyoruz. Kurallarla ilgili bilgiler var. Hayırlı bayramlar, güle güle güle. Teşekkür ediyorum. Bayramınızı tebrik ediyoruz. Özellikle hatırlatıyor bakanlığımız. Hayırlı olsun. Bayramınızı tebrik ediyoruz.
Polis olarak İbrahim Çakmak'la seni bir dinleyelim.
İbrahim, ben de çekiyorum seni.
Rolleri değiştirdik.
Bayramlar. Sevdiklerimize daha sağlıklı kurallara uyuyoruz. Kurallara uyuyoruz. Çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda kemerle ilgili var. Çok teşekkür ederim.
Jandarma Komutanımızla birlikte trafik kurallarına dikkat çekmek, bayram öncesi hem şehir içi hem şehirler arası yollarda oluşan yoğunluk konusunda uyarılarımızı, hatırlatmalarımızı tekrarlamak üzere sürücülerimizle, vatandaşlarımızla bir araya geldik. İlimizin en işlek noktalarından biri, özellikle İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın öncülüğünde yürütülen yoğun trafik denetim, tedbir, bilgilendirme ve kampanyası çerçevesinde biz de yolunuz bayram olsun, yolun sonu bayram olsun diyerek ve her kural bir ömürdür, bir hayat kurtarır şiarıyla bütün sürücülerimize, direksiyon başına geçen herkese bu hatırlatmaları yaptık. Her kural uzun uğraşlar sonunda denenerek deneme yanılma yöntemiyle kural haline geliyor ve vatandaşlarımızın, sürücülerimizin ve yayalarımızın hayatını kurtaracak bir içerik kazanıyor. Gerçekten ilimizde, Şanlıurfa'nın her noktasında da emniyetimiz, jandarmamız, trafik birimlerimiz, diğer birimlerimizden çok daha fazla gayret gösterip kazalarımızı azaltmak için büyük bir özveri göstererek çalışmalarını sürdürüyorlar. Bunun sonucunda da geçen yıl 2024 yılında 68 vatandaşımızı kazalarda kaybederken bu yıl ilk 5 ay sonunda Mayıs sonu itibariyle bu sayının 24 olduğunu gördük. Kısmi de olsa bir azalma söz konusu. Amacımız bu sayıları yıl sonuna kadar daha da aşağıya çekmek ve her bakımdan yaralanmalı kaza, ölümlü kaza sayılarını azaltmak istiyoruz. Çünkü İçişleri Bakanımız da açıkladı. 6000 üzerinde vatandaşımızı geçen sene maalesef kazalarda kaybetmiş durumdayız. Ülkemizde bu akan kanı durdurmak, kazaların yol açtığı her tür olumsuzluğu önlemek için kurallara mutlaka uyulması gerektiğini biz tekrar hatırlatıyoruz. Bayramın kazasız belasız her tür trafik kuralına riayet edilerek gönüllerince insanlarımızın sevdiklerine kavuştukları güzel bir havada, güzel bir atmosferde geçmesini temenni ediyoruz. Tekrar bütün hemşerilerimizin bayramını kutluyoruz. Trafik birimlerimize, emniyetimize, jandarmamıza, sahada görev yapacak bütün personelimize başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Jandarma komutanımız birlikte bir bilgilendirme yapıyoruz. Bütün sürücüleri uyarıyoruz. Dikkat etmeleri konusunda. Trafik kuralları hayat kurtarıyor. Broşürlerimiz var, çikolatamız var. Personelimize.